Sevgili kardeşlerim, inşallah sizlere kısmetim kapalı, kısmetim bağlı diyen kardeşlerimin okuyabileceği kısmet açılması için okunacak tavsiye edilen dualardan inşallah paylaşacağız. O güzel duaları size öğretmeye inşallah gayret edeceğiz. Kısmet duası kişilerin hayırlı bir evlilik yapmak istediklerinde e, inşallah kısmetin açılmasında, hayırlı bir kısmet istendiğinde, kısmeti bağlı olanların okudukları dualar. Tabii esasen kimse kısmetsiz olduğunu düşünmemeli. Allah'tan bu konuda yardımda bulunmasını istemeli. Allah-u Teala Rabbimizden kardeşlerim yardım dilemeli. Samimi bir şekilde ve içten yapılan duaları Yüce Rabbimiz Teala inşallah kabul edecektir. Hayırlı bir e, kısmet için okunacak, bakın çok güzel bir e, dua söyleyeyim size sevgili kardeşler. Rabbi inni lime enzelte ileyhi min hayrin fakir. Rabbim bana indireceğin her her hayırlı şeye muhtacım. Allah-u Teala'dan e, istenecek olan hayırlı kısmetler için okunacak bir duadır. Rabbi inni lime enzelte ileyhi min hayrin fakir. Ya, Ya Rabbi bana indireceğin her hayra muhtacım manasında. Allah-u Teala'dan istenecek olan hayırlı kısmetler için kardeşlerim bu dua okunur. Gün içinde belli bir adede, belli bir sayıya bağlı olmaksızın dilediğiniz kadar, elinizden geldiği kadar bu duayı okuyabilirsiniz. Kısmet açmak için, hani benim kısmetim bağlı açılması için ne okumalıyım falan diyenler, yine çok tavsiye edilen kardeşim, evlenemeyen kişiler için bu dua Taha suresinin yüz otuz bir ve yüz otuz ikinci ayetlerini diyor, safran, misk ve gül suyu karışımında bir mürekkeple bir kağıda yazılmalı ve kısmetin açılması istenen kişilerin vücuduna bir böyle kolye gibi, künye gibi, cevşen gibi yapılıp böyle takmalıdır. Ee, bu dualar böyle bilinen, ehli olan bir hoca efendi. Bunu yani böyle para pulu için yapanlara falan söylemiyorum ha. Hani kendiniz eğer elinizden geliyorsa kendiniz yazarsınız. Ee, Ama bilemiyorsunuz yazmayı, o ayetleri yazmayı. O zaman ne yaparsın? Böyle bir hoca efendiden, böyle bildiğiniz iyi bir insandan, o noktada ilmi olan, yazabilen birinden rica edersiniz kardeşlerim. Taha suresinin yüz otuz bir ve yüz otuz ikinci ayetlerini safran, misk ve gül suyu karışımından bir mürekkeple. Bunu da böyle aktarlardan falan bulabilirsiniz sevgili dostlarım. Bir kağıda yazılmalı ve o kişilerin üzerinde bunu taşımalı. Böylece kardeşlerim, e, deniliyor ki eğer unutkanlık sorunu varsa şifa bulur. Fakirse zengin olur ve kısmeti bağlıysa biiznillah kısmeti açılır. Yine kardeşlerim, kısmeti kapalı olduğu düşünülen, evlenemeyen kardeşlerim, Furkan suresinin yetmiş dördüncü ayetini okumalıdırlar. Allah'ın izniyle fayda göreceklerdir. Bismillah. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Sadakallahu lazim. Meali: ve onlar ki ey Rabbimiz lütfunla eşlerimizden, çocuklarımızdan bize göz aydınlıkları ihsan et. Bizi e, takva sahiplerine önder kıl derler. Kardeşlerim, hayırlı bir eş isteyenler bu duayı okumalıdır. Bu duayı her gün sabah namazının ardından yetmiş defa okuyan kişiler hayırlı bir eşle evleneceklerdir. O duada kardeşlerim şu: Allahu la ilahe illa huvel hakimul habir. Yavaş yavaş okuyorum ki not almanız, yazmanız anlaşılır olsun. Baştan söylüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hakimul habir. Allahu la ilahe illa huves semi'ul basir. Allahu la ilahe illa huvel vahidul ahad. Allahu la ilahe illa huve'r-rahmanur rahim. Allahu la ilahe illa huvel ferdus samed. Allahu la ilahe illa huve'z zahirul batin. Allahu la ilahe illa huvel vahidul ahadus samed.
Allahu la ilahe illa huvel fettahul alim. Allahu la ilahe illa huvel karibul musavvir. Allahu la ilahe illa huvel mennanul hannan. Allahu la ilahe illa huve'r rafi'ul alim. Allahu la ilahe illa huvel hakimul kerim. Allahu la ilahe illa huvel melikul kuddus. Allahu la ilahe illa huvel hakkul mubin. Allahu la ilahe illa huvel azizul alim. Allahu la ilahe illa huvel ahadus samed. Allahu la ilahe illa huvel ba'ithul varith. Allahu la ilahe illa huvel fad'uhu muhlisin. Lehu'd-din velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedinil fatihil ebvab. Kezalike zevvecnahum bihuri bihurinin. Amin, amin, amin. Kapalı olan kısmeti açmak için kardeşlerim e, bu dualar inşallah e, her gün okunsun. Dediğimiz gibi bu terkibi inşallah uygulayan kardeşlerimiz Allah'ın izniyle kısmeti kapalıysa kısmeti açılacağı tavsiye ediliyor. Evlenemeyen kardeşlerimizin inşallah hayırlı e, evlilikler yapacağı inşallah nasip olacağı Allah-u Teala'nın fazlu keremiyle biz bilemeyiz. Bilen, duaları kabul edecek olan, ihsan edecek olan Allah Celle Celaluhu'dur. Ama bu dualar kardeşlerim hadis-i şeriflerde tavsiye edilen dua kaynaklarında, dua kitaplarında alimlerin, Allah dostlarının naklettikleri dualardır. Bizler de size buradan paylaşıyoruz, arz ediyoruz sevgili kardeşlerim. Rabbim dualarınızı, dualarımızı makbul eylesin. Rabbim sizleri iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.